Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. İnşallah bu videomuzda 10. sayfayı mütalaa edeceğiz. 9 sayfayı geride bıraktık ve kitabımızın 10. sayfasına kadar geldik. Allah'a hamdolsun. Bu sayfamız Et-Terakibun Nahviye, yani işte dil bilgisi terkipleri, yani kısaca cümle dizilişleri, yeni cümleler türetme ile alakalı alıştırmaların olduğu bölüme bir giriştir. Bundan sonraki birkaç sayfanın tamamında tıpkı bu sayfada yapacağımız, birazdan yapacağımız alıştırmalara benzer cümle kuruluşları yapacağız. O yüzden bu bölümlere Et-Terakibun Nahviye diyoruz. Aynı zamanda bu kitabın bana göre en faydalı kısımları, bizi en fazla geliştirmeye yönelik kısımları da hiç şüphesiz Et-Terakibun Nahviye kısımlarıdır. Et-Tedribul evvel, birinci alıştırma, Tebadil es-suale vel cevabı ma'a zemilike kema fil misaleyn. İki misalde, iki örnekte, yani şuradaki el misalul evvel ve el misalul thani iki örnekte olduğu gibi arkadaşımızla beraber soruları ve cevapları değiştirerek şu aşağıdaki kelimelerle de yine diyalogumuzu devam ettireceğiz. Hemen bir deneyelim. Bizlere Pakistaniyu, yani Pakistanlı bir erkek kelimesi verilmiş. Biz bununla şöyle bir diyalog türetmişiz. Hel ente Pakistaniyu, sen Pakistanlı mısın? Neam ene Pakistani. Evet, ben Pakistanlıyım. Yani bizlere verilen Pakistanlı erkek kelimesiyle bizler sen Pakistanlı mısın? Evet, ben Pakistanlıyım şeklinde bir soru ve cevap türeteceğiz. El misalu thani, ikinci misale baktığımız zaman bu da bunun aynısının sadece bayan versiyonudur. Hel enti Pakistaniyetun, sen Pakistanlı mısın? Neam ene Pakistaniyetun. Evet, ben Pakistanlıyım. Burada zamirlerin entenin erkekler için olduğu için entiye dönüştüğünü ve Pakistaniyunun müennes olarak Pakistaniyetu'ya dönüştüğünün altını çizmek isterim. Zaten verilen kelime bakın burada Pakistaniyetundur. Şimdi aynı şeyi Türkiyun için yapacağız. Deneyelim. Hel ente Türkiyun, sen Türk müsün? Hel ente Türkiyun, sen Türk müsün? Neam ene Türkiyun. Evet, ben Türk'üm şeklinde burayı cevaplandırabiliriz. Veya Türkiyetunu yapalım. Hel ente Türkiyetun, sen Türk müsün bir bayan için? Neam ene Türkiyetun. Evet, ben Türk'üm. Mısriyunu yapalım. Hel ente Mısriyun, sen Mısırlı mısın? Neam ene Mısriyun. Evet, ben Mısırlıyım. Bayan için yapalım Mısırlıyı. Hel ente Mısriyetun, sen Mısırlı mısın? Neam ene Mısriyetun. Evet, ben Mısırlıyım. Suriye için yapalım. Hel ente Suriyun, sen Suriyeli misin? Neam ene Suriyun. Evet, ben Suriyeliyim. Suriyeli bayan için yapalım. Hel ente Suriyetun? Neam ene Suriyetun. Evet, ben Suriyeliyim şeklinde alıştırmamızı tamamlayabiliriz. Evet, not etmek isteyenler için aynı alıştırmayı bir kere daha baştan sona yapalım.
Hel ente Pakistaniyyu? Naam, ene Pakistaniyun. Hel ente Pakistaniyetun? Naam, ene Pakistaniyetun. Hel ente Türkiyyun? Naam, ene Türkiyyun. Hel ente Türkiyetun? Naam, ene Türkiyetun. Hel ente Mısriyun? Naam, ene Mısriyun. Hel ente Mısriyetun? Naam, ene Mısriyetun. Hel ente Suriyun? Naam, ene Suriyun. Ve son olarak hel ente Suriyetun? Naam, ene Suriyetun şeklinde bu sayfamızı da tamamlayabiliriz. Gelecek sayfalarda görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler diliyorum.